Denilmiştir ki mana, bunun bir manası şudur. Elem nutahhir, biz temizlemedik mi? Kalbeke, senin kalbini. Ne demek? Şu demek. Biz senin kalbini diyor insanlarla ünsiyetten arındırdık. İnsanlarla ünsiyet ne demek? İlla yanında biri olacak. Devamlı konuşmak ister. Yalnız kalmak istemez. Halbuki el uzletü münyetu sıddıkın diyor. Yalnız kalmak sıddıkların temennisidir. Niçin sıddıklar insan yanında olsun istemezler? İnsan yanında oldu mu ne yapacak ona? Dünya kelamı konuşturacak, gıybet yaptıracak, dedikodu yaptıracak, başına iş açacak. Sıddıklar ne ister? Keşke kimse bizi sormasa, bizim de kimseye işimiz düşmese, böyle tek tenhada Mevla ile baş başa kalsak. Sıddıklar böyle ister. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan evvel nereye çıkıyordu? Hira'ya. Aylarca Hira'da ibadet yapıyordu. Niye Hira dağına çıkıyordu? İnsanlardan uzak olmak için. Niye mağarada kalıyordu? İşte uzlet için. Hubbibe ileyl halâ'u. Buhari hadisinde ne diyor? Yalnız kalmak, tenhada kalmak, Allah'ı tek başına zikretmek, insanların sesini, nefesini bile duymamak, halabu, halvet. Bu istek ona sevdirildi. Demek ki Allah adam edeceği kuluna neyi sevdirir? Kendisiyle baş başa kalma halini sevdirir. Adam olmayacak adam da hep milletin ortasında olmak ister. Onunla konuşayım, bununla görüşeyim, evde yalnız kalmak istemez. Efendim bana gelin, şunlar bana gelin, ya biz gidelim. Çünkü sıralı milletle konuşmak istiyor. Bu insanlarla ünsiyet iyi bir şey değil. El istinasu bin nasi min alamatil iflasi. İnsanlarla ünsiyet kurmak ne demek? Yani yalnızlık, Allah ile beraber olduğunun farkında değil. Allah ile beraberliği ne yapmıyor? Yatıştırıcı bulmuyor. İlla bir insan olacak ki, bir insan sesi olacak ki teselli olayım diyor. Rabbi ile teselli bulmuyor demek. İşte bu hal hepimizde var ve bu iflasın en büyük alametlerindendir. Bir insanın manen çöküntüsünün iflasta olduğunun en büyük alameti nedir? He? Yalnız kalmayı istememek. Mevla ile zikretme, beraber zikretmeyi istememek. Ya nedir? İlla bir ses duyayım. Telefon çalsın, kapı çalsın. Ne ya bugün de hiç ne telefon çaldı, ne kapı çaldı. Ne gelen ya var, ne giden var. O yaşlılar Allah. Ne istiyorsunuz siz milleti ya? Torunum gelmedi şimdi. Gelmesin be. Ne lazım? O gelmese bin tane Allah dersin. Biri gelip konuşturur seni, zarar ettin. Kim bu kafada?
Allah bana ölmeden çok uzlet nasip etsin inşallah. Bu milletle uğraşıyorum da iş icabı yani. Devamlı işte oradan ders yazıyorum, biriyle oraya git buraya gel. İstemiyorum. Aslında istiyorum, ne istiyorum? Yalnız kalabilsem. Ama kim bırakacak beni? Çoluk var, çocuk var, almışık başımıza dertleri. Şimdi zor. İbrahim İbni Ethem gibi bıraktı karıyı çocuğu gitti Mekke'ye. Biz onu yapamayız ki. Mekke'ye de gitsen bulurlar. Gel bakalım buraya, para lazım. Boru patladı. Ev şöyle oldu. Vay vay vay. Her şey başımıza, almışık başımıza işler için. Şimdi çekileyim. Nereye çekiliyorsun? Ama inşallah herkes kendini kurtarır da bize de Allah bir hayat verirse ondan sonra sırf ibadete insan çekilse ne güzel bir şey ya. Yalnız ibadetin tadını alan insan sesi duyduğu zaman da Allah muhafaza yani o kadar ağrına gider ki merkep andırmasından beter oluyor. Aman şu adam gelmesin de beni konuşturmasın. Bazısı da böyle Kabe'de oturur adam arar. Ya biz de çok kötü zamanda geldik, hiç Türk yok. Ulan daha iyi ya. Niye? Bu zamanda hiç turlarda, Türklerde yok da yanıma Faslı düşüyor, Yemenli düşüyor. Anlaşamıyoruz, böyle yapıyorum. Ya ne lüzum var ya? Ne lüzum var? Kabe'ye bak, tavafını yap, zikrini yap. Ne lüzum var? Kabe'de bile arkadaş arıyor. Ben böyle kaçarım yani. Aman beni kimse görmesin. Ne lazım ya? O da o taraftan böyle elini sallıyor. Şşt, buraya gel. Arafat'ta adam var. Ulan Arafat'ta adam aranır mı? Zaten güneş battı, kabul saati bitti. Güneş batana kadar ne ettin ettin. Allah sana Arafat'ı nasip etti. Gidiyorsun oraya dır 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 dır. Arafat'ta insan insana tanıdık lazım değil ya. Tanıdık kadar zararlı bir şey yoktur. Bütün vaktinizin hırsızıdır. Sizin en büyük sermayeniz vaktinizdir. Ama siz paranız zannediyorsunuz. Paranızdan çalanlara uzaklık veriyorsunuz. Paranızdan, sizin paranızdan alanlara bana şunu ısmarla, bana şunu yedir, bana bunu al diyenlerden kaçıyorsunuz. Ama şu adamla görüşmeyelim. Niye ya? İkide bir benden para alıyor. Diyor bana ki bana kahve ısmarla, meyve suyu ısmarla, dondurma ne? Kaçıyorsunuz. Ama vaktinizi çalanlardan kaçmıyorsunuz. Niye? Para istemiyor, bir şey istemiyor adam ya. Bir laflıyoruz. Laflıyorsun ama iflastasın. O para isteyenlerden kaçtığınızdan beter nereden kaçın? Ayet okumaz, hadis okumaz, fuzuli konuşur. Onlardan kaçın. Ne lazım o adam?
Biz diyor senin kalbini temizlemedik mi diyor Allah. Ne demek? Kimseye işini düşürmedik. Kalbini bize ayırdık. Sen nereye çıktın? Hira'ya çıktın. Uzlete çekildin. Gece namazın için en üstün namaz. O saatte herkes uyuduğu için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonradan peygamber oldu da hoş. Yine hep Mevla ile beraber idi. Çünkü neden? Teheccüdleri, gece namazları, sabahlara kadar kılmalı. Kimse yok. Tek. O yalnızlığı bırakmadı ki Allah ile birlikteliği. Rabbim bize de nasip etsin. Peki, kalbini temizledik niçin? Hatta la evdiyekel vesvasu. Sana vesvas eziyet veremesin için. Vesvas ne demek? Min şerril vesvasi.